Yani elbet. Aynen öyle. Bugün geldim. Bu sabah geldim. Şöyle dedim, bir hava alayım. Buradan 15 25 günü geldim arkadaşlar. 25 bir ay gibi geldim. Ya klima çarpmış beni. Dükkandaki klima. Tabii çocuklar burada. Ben pazar sabahı kalktım. Cumartesi dükkanda klima çarptı. Pazar sabahı kalktım dedim. Gideyim. Karar vermiştim daha önce. Ondan sonra şey yaptım. Sabah 6'da kalktım, geldim buraya. Lan bir ateş, bir titreme, bir halsizlik. Ulan ne oldu falan. Klima çarpmış beni. 4-5 saat klimanın altında kaldım dükkanda. Ondan sonra geldim. Çocuklar burada. Lan şu rampayı çıkamadım. Çamburnu rampasını çıkamadım ya. Zor zar çıktım, geldim eve. Buraya geldim. Dediler ne oldu? Dedim ya böyle böyle. Ben gelmeseydim. Ya bir kere karar verdim. Ah, ne işte. Ah, şey yaptım. Geldim. Ulan yattım da yattım, yattım da yattım. Kalktım biraz yemek yedim, yattım. Biraz daha yedim, yattım. Ondan sonra gece oldu. Bir ufak bir Derya ilaç verdi bana. Onu içtim, bir ufak iyi geldi bana. Ondan sonra yattım, kalktım, yattım. Sonra sabah oldu. Sabah 6'da koydum ileriye gittim İstanbul'a. Ondan sonra dedim ulan bir pazar gideyim, bir akşam kalayım. Hani bir rahatlayayım dedim. Bu sabah geldim, iyiyim çok şükür. Ondan sonra doktora gittim. İlaç verdi, içtim, düzeldim. Gayet, gayet iyiyim şimdi. Geldim buranın keyfini çıkarıyorum. Hava güzel, tam istediğim gibi bir hava arkadaşlar.
O yüzden şimdi şurada 12'de geldim, 1'de uyudum. Herhalde saat 4. 4'te kalktım. Bir kahve yaptım kendime. Şimdi giyinip aşağı iniyorum arkadaşlar çarşıya. Bir de çarşıyı kolaçan edeyim. Ondan sonra akşama kadar kalayım. Akşam gelirim. Evet. O yüzden şöyle bir daha bakayım şuradan. Ulan oğlum oradan giriyorum, buradan çıkıyorum. Oradan giriyorum, buradan çıkıyorum. Manzara güzel. Bak şimdi. Şu ormana bakması çok çok iyi. Evet. Yani öyle yapalım, öyle. Evet. Oo, merhaba, merhaba. Oo. Evet. İşte öyle. Anlattığım gibi arkadaşlar. Şu çoraplarımı giyeyim. Ya hava da çarpıyor beni ufaktan. Ya uyudum, çarpıldım ya da hava çarpıyor beni. Ay. Ay yani. Fatura da gelmiş. Hoş geldi. Gelsin. Akşama kadar takılırım. Ha. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Şu suyu da içeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani abi ilacı ne zaman içerim? Akşam içerim. Şimdi evet. Ne var şimdi? Kablomuz kalsın buraya. Kablosuz daha iyi. Sigaramı da alayım. Ha.